Ah Eray ya. Bitirdin beni Eray. Seni bir elime geçirirsem var ya lime lime edeceğim Eray. Ne babam, ne savcı. Ya, ya sen. Vay, vay.
Selam Akgün abi. Burada kalıyorum artık ben de.
Anneyi üzme derim genç. Sen o mevzuyu bir daha düşün.
Acıktım, ben tost yapacağım. İster misin sen de?
Ye sen, afiyet olsun. Altay telefonunu kullanabilir miyim? Benimkinin şarjı bitmiş de.
Tabii ki. O orada ön gözde olması lazım.
Adam oynamamış, yaşamış ya. Helal olsun ya. Oscar fırlatmak istiyorum yemin ederim. Kim bu Ahmet abi? Vay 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 vay.
Abi bilmediğim bir numara arıyor ama.
Aç.
Alo.
Lan Eray.
Akgün. Sen misin? Vay kardeşim ya. Ne yaptın, geçtin mi sakıza?
Kes lan tiyatroyu. Sen mi okudun savcıya yerimizi?
Akgün. Nereden çıkardın babacığım, ne alakası var benimle ya?
Lan sen söylemediysen savcı nereden biliyor? Senden başka kim biliyordu bizim yerimizi?
Abi yok. Bir dur gözünü seveyim, benimle bir alakası yok yani.
Bırak lan lagırbayı. Bana bak. Savcıya sen mi söyledin? Ayrıca savcının mekanı tarayan adamlardan haberi var mı? Ha? Lan. Alo.
Yüzüme telefon mu kapattın lan sen benim?
Sinirden delirmiştir şimdi Akgün. Sinirlenmiştir. Ne yapıyorsun?
Çok mu sinirlenmiştir? Ahmet abi çok mu sinirlenmiştir?
Bence çok sinirlenmiştir.
Değil mi?
Heh, arıyor geri. A- Abi gözünü seveyim bir özür dileyeyim bari.
Bir dur be oğlum, bir dur. Bir sakin. Sen daha bir dur. Amaç zaten buraya gelmesi değil mi? İlla tatlı dille gelecek diye bir şey yok. Motive olsun yeter. Bak şimdi. Eray. Senden şu televizyondaki eleman gibi Oscar'lık bir performans bekliyorum. Telefonu açınca benim söylediklerimi Akgün'e söyleyeceksin. Aynen okuyacaksın. Ama hayatın buna bağlıymış gibi. Anlaştık. Anlaştık mı Eray? Anlaştık.
Alo.
Lan sen benim yüzüme telefon mu kapattın lan?
Evet lan ben ispiyonladım seni savcıya. Defol düş yakamdan artık. Başıma bela mısın sen? Yemişim seni de özrünü de.
Lan senin uzuvlarını keserim lan ben. Lan duydun mu lan beni? Oğlum benim gözümü karartma bak Eray. Yarın mekanına geliyorum senin, biliyorsun değil mi? Bak bugün çıkamıyorum ama yarın senin mekanına geliyorum. Senin mekanına gelip senin yüzüne soracağım bu telefonda söylediklerini bana. Sen kimsin lan?
Abi.
Sen kimsin lan?
Annen gibi gebermek istersen. Buyur gel beklerim.
Yer beğen kendine. Çeşme'den, İzmir'den, yakın vilayetlerden, Ege'den. Yer beğen kendine sen. Seni.
İşte bu. Oscar'lık performans, anladın mı? Verdim gitti. Bak ne güzel randevulaştınız oğlum. Aferin sana be. Aferin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.